Boykotu bilmeyene bildirdi, duymayana duyurdu.
Müdafaa-i İslam Derneği bir liste yapmışlar. Liste diyor ki bunları boykot edin. Bunları almayın.
İşi teknoloji dünyasına taşıdılar. Müdafaa-i İslam Hareketi'nin başkanı Erdem Özveren, Boykot Dedektifi adlı bir uygulamayı hayata geçirdi. Uygulama içerisinde yüzlerce marka kaynak gösterilmeden boykotlu ürün olarak gösteriliyor. Uygulama içerisinde yüzlerce marka kaynak gösterilmeden boykotlu ürün olarak gösteriliyor. İşte uygulamanın arayüzü. İlaçtan kozmetiğe, yiyecekten içeceğe birçok marka A B D ve İsrail bağlantısı olduğu için boykot ürünü ilan edildi. A B D ve İsrail bağlantısı olduğu için boykot ürünü ilan edildi. A B D ve İsrail bağlantısı olduğu için boykot ürünü ilan edildi.
Burada internet sitesi Erdem Özveren diye birisi boykotu bilmeyene bildirdi, duymayana duyurdu.
Kimileri destekliyor boykotu.